Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrıntılı olarak anlamı vardır? Şimdi ayrıntılı olarak dediğimizde hangi anlamlara geliyor arkadaşlar? E, detaylı diye detaylı diyebilirim. Başka etraflıca, etraflıca. Başka ne, ne diyebilirim arkadaşlar? Her yönüyle diyebilirim. Şimdi şıklarımıza bakalım. Tayfalar ikide bir gökyüzüne bakıp konuşuyorlardı. Bu cümlede arkadaşlar ayrıntılı olarak anlamı taşıyan bir e, anlam yok. Bana verilen her işi titizlikle yaparım. Burada da yok arkadaşlar. Şu titizlikle belki kafanızı karıştırabilir. Titizlikle arkadaşlar ayrıntılı olarak değil, özenli anlamına gelebilir burada. Bana verilen her işi özenle yaparım. Çocuk bilgisayar oyunlarından çok hoşlanıyordu. Burada da yok arkadaşlar. D seçeneğimize bakalım. Bu yöreyi her yönüyle tanısam iyi olur. Bakın her yönüyle, detaylı bir şekilde, etraflı bir şekilde. Seçeneğimiz burada D şıkkıdır. Bir de E'ye bakalım. Ansiklopediyi ara sıra karıştırıp bir şeyler öğreniyorum. Burada da arkadaşlar ayrıntı olarak anlamı yok. Bakın şurada zaten ara sıra diyor. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili söz anlamca ötekilerinden farklıdır? Arkadaşlar şıklara baktığınızda aslında e, görebiliyorsunuz. Bir bakalım. Çok çalışıyor ancak istediği sonuca ulaşamıyor, ulaşamıyordu. Bakın ancak burada ne kullanabilirim bunun yerine? Fakat, lakin, ama bu sözcükleri kullanabilirim. Devam edelim. Sizi bekleyeceğiz yalnız çok gecikmeyin. Sizi bekleyeceğiz ama çok çok gecikmeyin. Sizi bekleyeceğiz fakat çok gecikmeyin. Devam edelim. Günler geçiyor lakin ondan bir haber gelmiyordu. Günler geçiyor fakat ondan bir haber gelmiyordu. Günler geçiyor ama ondan bir haber gelmiyordu. Bu da oluyor arkadaşlar. D'ye bakalım. Çocukları sevelim çünkü onlar geleceğimizdir. Bakın burada arkadaşlar çünkü derken ne diyor burada? İşte ne demek istiyor? Bundan dolayı, bu sebeple. Buraya bakın fakat, lakin, ama sözcüklerini koyamıyorum. Koyduğum zaman uyumsuz oluyor. Deneyelim. Çocukları sevelim ama onlar geleceğimizdir. Çocukları sevelim, lakin onlar geleceğimizdir. Çocukları sevelim fakat onlar geleceğimizdir. Bakın anlamca diğerlerinden farklı. Cevabımız D. Bir de E'ye bakalım. İzne ayrıldım. Ne var ki tatile gideceğim yeri belirlemedim. İzne ayrıldım ama tatile gideceğim yeri belirlemedim. İzne ayrıldım fakat tatile gideceğim yeri belirlemedim. Bakın hepsinin yerine aynı kelimeleri, sözcükleri kullanabiliyorum. Fakat, lakin, ama, ne var ki. Yalnız şurada çünkünün yerine şu diğer kelimelerden, cümlelerden, e, sözcüklerden herhangi birini kullanamıyorum. Dolayısıyla farklı olan D seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikinci cümle birinci cümlede kullanılan deyimin anlamını içermez? Şimdi bakalım arkadaşlar. Gün boyu çenesini bıçak açmadı. Bıçak açmamak nedir arkadaşlar? Çenesini bıçak açmamak, hiç konuşmadı. Şimdi ikinci cümleye bakalım. İstediği sonucu alamayışına kendisi de çok şaşırmıştı. Bakın burada ikinci cümle birinci cümlede, birinci cümlede kullanılan deyimin anlamını içermiyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Diğer seçeneklere de bakalım. Az çene yormadığımı sen de biliyorsun. Az çene yormadığımı sen de biliyorsun. Arkadaşlar çene yormak burada yani e, konuştuklarının bir tesir etmemesi, işe yaramaması anlamına geliyor bu deyim. İkinci cümlemize bakalım. Boşuna konuşup durma. Seni dinlemiyor bile. Bakın burada e, ikinci cümle birinci cümlede kullanılan deyimin anlamını içeriyor. C'ye bakalım. Bütün gün oturup çene çalmıştı. Çene çalmak. Ne demek arkadaşlar çene çalmak? Öylesine konuşmak, vakit geçirmek için konuşmak anlamına gelir. İkinci cümlemiz işi gücü sabahtan akşama kadar gevezelik etmekti. Yine burada arkadaşlar ikinci cümlemiz birinci cümlede kullanılan e, çene çalmak deyimini içeriyor. E, D'ye bakalım. Siz merak etmeyin. Ben onun çenesini kapatırım. Çenesini kapatmak nedir? E, susturmak, konuşmasını engellemek anlamına geliyor. İkinci cümlemizde onu susturursak sorun kalmaz sanıyorum. Ezan da okunuyor. Hemen bitirim soruyu. Yine bakın e, ikinci cümlemiz arkadaşlar birinci cümledeki deyimin anlamını içeriyor. E'ye bakalım. Herkes çenesini tutsa. Çenesini tutmak. Ne demek arkadaşlar çenesini tutmak? Her düşündüğünü söylememek, e, o an söylemek istediğinden vazgeçip susmak anlamına geliyor. Herkes çenesini tutsa kimsenin kalbi kırılmaz. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Akla gelen her şeyi söylemesek çok iyi olur. Bakın yine ikinci cümle birinci cümlede kullanılan deyimin anlamını içeriyor. Dolayısıyla benim cevabım A şıkkıdır. A seçeneğinde arkadaşlar ikinci cümle birinci cümlede de kullanılan deyimin anlamını içermemekte. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük sözcüğü nicelik bildirmemektedir? Arkadaşlar nicelik herhangi bir şeyin sayılabilen, ölçülebilen, artıp azalabilen durumunu bildiren sözcüklerdir. Ee, örneğin uzunluk, kısalık, mesafe, ağırlık, işte ne, ne bileyim mesela metre, santim, kilogram, gram gibi ifadeler bize nicel anlamlı sözcükleri ifade ederler. Şimdi bakalım. Yaşça büyük olanı şu siyah ceketliymiş. Bakın burada yaşça büyük olanı.
Ölçülebilir bir kavram. B'ye bakalım. Otelin havuzunun büyük oluşuna sevindim. Büyük oluşu. Yine bakın ölçülebilir bir kavram. C'ye bakalım. Büyük yolların yapılması kentin trafiğini rahatlamıştı. Yine aynı şekilde büyük yollar ölçülebilir arkadaşlar. İnsan büyük amaçlar edinmelidir kendine. Bakın arkadaşlar burada büyük amaçlar derken bize neyi kastediyor? Ufku geniş olmalıdır diyor yani insanın bize. Bundan bahsediyor. Burada bakın büyük amaçlar sayılabilir, ölçülebilir bir şey değil. Dolayısıyla benim cevabım D şıkkıdır. E'ye bakalım. Şu büyük bina. Bakın yine arkadaşlar ölçülebilir bir kavram. Cevabım D şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcük genel anlamlıdır? Şimdi arkadaşlar genel anlamlı nedir? Ee, söylenişte tekil olmasına rağmen aynı türdeki bütün varlıkları anlatan kelimelerdir. Yani o kelime söylendiği vakit anlam olarak aynı türdeki tüm varlıkları ifade eder. Bu, ez, bu özelliği taşıyan kelimeler genel anlamlı sözcükler de denir arkadaşlar. Yani bir örnek vermek gerekirse e, sporun hayatımızdaki önemini bilmiyoruz dediğim zaman arkadaşlar burada bakın sporun derken herhangi bir spordan bahsetmiyorum ben. Bir spor dalından bahsetmiyorum. Basketbol, voleybol, tenis, yüzme. Sporu genel anlamda kullanıyorum. Şimdi bu, bu bilgiler ışığında e, şıklarımıza bakalım. Köpek en sadık hayvandır. Bakın burada cevabımız A seçeneği. Köpek e, kelimesi burada genel anlamda kullanılmış. Tüm köpeklerden bahsediyor. Köpek en sadık hayvandır. Bakın diğer şıklarda çocuğu ısıran köpek. Belli bir köpek bu. Köpeğime Karabaş adını koydum. Yine bir köpekten bahsediyoruz. Zavallı köpek sabaha kadar inledi. Ne kadar güzel bir köpekmiş. Bakın bu cümlelerde köpek sözcüğü özel olarak özel anlamda kullanılmış. A seçeneğinde ise genel tüm köpeklerden bahsediyor. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır? Gerçek anlamda neydi arkadaşlar? Akla gelen ilk anlamı, herkes tarafından bilinen anlamı. Şimdi bakalım. Bu kısır anlayışı terk etmedikçe onunla anlaşamayız. Şimdi kısır ne demek arkadaşlar? Üreme imkanı olmayan e, anlamına geliyor kısır. Veya toprak için kullanırsanız işte e, verimsiz, ürün yetiştirilemeyen anlamında kullanılıyor. Burada işte arkadaşlar bu kısır anlayış. Kısır anlayış derken burada bize e, belirli bir kalıba girmiş olan anlayıştan bahsediyor. Dolayısıyla gerçek anlamında kullanılmamış. B'ye bakalım. Onu yakından tanıyınca nedenle dar düşünceli olduğunu anladım. Dar ne demek gerçek anlamı? Ee, ölçüsü yetersiz olan arkadaşlar. Ama burada dar düşünceli derken ne demek istiyor?
Analitik düşünemeyen, olaylara tek yönden bakan anlamında kullanıyor burada. Dolayısıyla burada gerçek anlamında kullanılmamış. Ancak iki adım atabildi, yığıldı kaldı. Adım arkadaşlar ayak atışı. Burada gerçek anlamında kullanılmış. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Devam edelim. Çocukta en derin etkiyi bırakan öğretmenleridir. Arkadaşlar yine burada e, derinin gerçek anlamı nedir? E, dibi ve yüzeyi arasındaki mesafenin fazla olması durumu. Burada ise arkadaşlar derin etki derken ne diyor burada cümlede bize neyi anlatıyor? Çocukta öğretmenin biz bir iz bırakmasından, çocuğun yön vermesinden bahsediyor. Yine burada da gerçek anlamında kullanılmamış. E'ye baktığımızda insan içini inceltmedikçe dışını inceltemez. Şimdi incelmek arkadaşlar zayıflamak tabii gerçek anlamı. Ama burada ne demek istiyor? İşte insan ruhunu doyurmalı ki bu işte ruhunu doyurması durumu onun dışına da hal, hal ve hareketlerine yansısın. Bunu demek istiyor. Yine burada gerçek anlamında kullanılmamış. Cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamda kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar. Onun için kara gün dostudur derler. Şimdi kara gün dostudur şurada ne demek istiyor arkadaşlar? Kötü gün dostudur. Dolayısıyla burada gerçek anlamında kullanılmamış. Okul yıllarında ateşli edebiyat söyleşileri yapardık. Yani hararetli, heyecanlı söyleşiler. Yine gerçek anlamında kullanılmamış. Karanlığın yavaş yavaş kaybolduğu saatlerdi. Yapayalnızdım. Burada arkadaşlar gerçek anlamında kullanılmış karanlık kelimesi. Cevabımız C şıkkı. D'ye bakalım. Önümüzde uzanan yeşillik denizini yara yara ilerliyoruz. Yeşillik denizi. Burada bize ormandan bahsediyor. Yine burada gerçek anlamında kullanılmamış. Hayallerinin gerçekleşmesi için hiçbir umut ışığı kalmamıştı. Umut ışığı yani hiçbir çaresi, hiçbir ümidi kalmamıştı. Dolayısıyla burada da gerçek anlamında kullanılmamış. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Sende kalp denen şeyden eser yok cümlesinde kalp sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır. Aşağıdakilerden hangisinde buna bir buna benzer bir kullanım yoktur? Şimdi arkadaşlar şurada ne diyor? Kalp denen şey yok derken sende merhamet yok, acıma yok gibi mecaz anlamda kullanmış zaten, söylüyor bize. Hangisinde buna benzer bir kullanım yoktur? Duyguları ağır basmış, onu affetmemişti. Arkadaşlar duygularının ağır basması ne demek? Yani hissettikleri, yaşadıkları onu affetmesini engellemiş. Burada bir mecaz var. Ee, sonunda sen de benim gibi harcanıp gideceksin. Harcanıp gitmek. Ee, üzüleceksin, zarar göreceksin. Yine burada bir mecaz var arkadaşlar. Verdiği ince karşılık beni şaşırttı. Beni de şaşırttı. İnce karşılık. Yani arkadaşlar nazik bir karşılık vermiş. Kibar bir karşılık vermiş. Burada da mecaz var. Gezi programımızda bu yöreler yoktu. Burada arkadaşlar herhangi bir mecazlı kullanım yok.
Aynen yok. Ee, E'ye bakalım. Şey, cevabımız D şıkkı bu arada. Aktör dediğin kalıptan kalıba girebilmeli. Yine bakın kalıptan kalıba, yani her rolü üstlenebilmeli demek istiyor burada da. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tartmak sözcüğü gerçek anlamında kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar tartmak ne demek? Bir şeyin ağırlığını ölçmek anlamına geliyor gerçek anlamı. Şimdi bu bilgiler ışığında şıklarımıza bakalım. Atalarımız iki tart bir söyle demişler. Yani iki kere düşün bir kere söyle anlamına geliyor burada. Dolayısıyla burada gerçek anlamında kullanılmamış. Bu olay onu tartmama yardımcı oldu. Onu tartmama. Ee, yani burada ne diyor arkadaşlar? Ee, onu tartmama derken onu tanımama. Evet, onu tanımama diyebiliriz tabii. Onu tanımama yardımcı oldu diyebiliriz. Yine burada arkadaşlar gerçek anlamında kullanılmamış. Rakibini iyice tarttıktan sonra yere bırakıverdi. Burada arkadaşlar ne diyor? Yani rakibini analiz ettikten sonra diyebilirim burada. Yine burada gerçek anlamda kullanılmamış. Domatesi tartmadan göz kararıyla verdi. Evet, burada gerçek anlamında kullanılmış arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı. E'ye bakalım. Bence o seni tartacak adam değil. Yani senin dengin değil, sana layık değil gibi bir şey demek istiyor burada. Yine burada gerçek anlamında kullanılmamış. Cevabımız D şıkkı. Son sorumuz arkadaşlar bugün. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Çocukluğu türlü acılar içinde geçmişti. Arkadaşlar acılar derken yani burada zorluklardan bahsediyor. Yoksa gerçek bir acı tattan bahsetmiyor bize. Burada arkadaşlar gerçek anlamıyla kullanılmamış. Yüzyılların eskitemediği eşsiz dizelerdi bunlar. Ee, eskimek kastı burada arkadaşlar. Yani hala bu dizeler e, okunaklı, güncelmiş. Bize bundan bahsediyor. Yine burada arkadaşlar gerçek anlamında kullanılmamış. Yani bir eskimeden bahsetmiyor. Hani bir e, elbisenin, kıyafetin eskimesi, bunun gibi bir durum söz konusu değil burada. Her eser ister istemez çağının damgasını taşır. Burada arkadaşlar çağının izini demek istiyor. Herhangi bir damgadan bahsetmiyor bize bildiğiniz gibi. Yine C şıkkını eledim. Belli ki bu çocuk babasının damarına çekecek. Yani babasına benzeyecek diyor burada. Gerçek anlam kullanılmamış yine. İnançlarından ödün vermeyen bir kişiliğe sahipti. Burada arkadaşlar gerçek anlamında kullanılmış inançlar. Cevabımız E şıkkı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.